Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftimiz sevgililer ve çiftimiz yazda düğün yapacak. Biz de sabırsızlıkla çiftimizin düğününü bekliyoruz. Sizler için her an yeni paylaşımlarını sunuyoruz. Sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.